E, çok sayıda soru geliyor. E, birincisi sözleşmelerin durumu. E, binlerce, binlerce mail
Özellikle öğretmenlerin, sözleşmeli öğretmen.
Ama sağlığa girmediniz ya.
farklı kamuda çalışan.
Sağlığı geçiyorsunuz.
E, efendim sağ,
Eğitimi bitirelim efendim.
Çok önemli.
sağ, e, sağlığa da geçeriz ama bu yani artık sor sor diye bana <laughs> bir baskı var internet üzerinden de.
Çok mail geldi, Twitter geldi.
E, sözleşmelerin durumlarıyla ilgili, kamuda çalışan sözleşmelerin durumlarıyla ilgili nasıl bir e, gelişme yaşanacak? Seçimden önce mi, seçimden sonra mı yaşanacak? Bu birincisi. İkincisi emeklilerle ilgili de sorular var. Bizim haklarımızda özellikle bu intibak yasası herkesin de dilinde efendim. Nasıl bir gelişme yaşanacak? E, bunlarla ilgili cevaplarınızı merak ediyoruz.
Şimdi sözleşmelilerle ilgili olarak burada üç yılı doldurmuş olanların müracaat etmek suretiyle atamalarına adımlar atılabilir. Burada hazırlıklarımızı şu anda Başbakanlık olarak yapmış durumdayız. Ancak bunların dört aya geçmesi noktasında ise bu yasal düzenleme gerektiriyor. Yasal düzenleme gerektirdiği için bunu inşallah seçimden sonra bunun adımını süratle atacağız.
Yani üç yıla kadar olanları seçim öncesinde mi olacak?
Onu şu anda yani müracaatını yapmaya başlayanlar, bu konuyla ilgili talimatı arkadaşlarıma verdim.
Evet efendim.
Onların yani atamalarıyla ilgili şey yapabiliyoruz. Üç yılı aşanlarla ilgili. Onu yapabiliyoruz. Fakat şeyin dört aya geçmeleriyle ilgili, yani kadroya geçmeleri noktasında ise bu bir yasal düzenleme gerektiriyor.
Evet.
Ki bunda da biz kararlıyız. O yasal düzenlemeyi de yapacağız ve sözleşmelileri kadroya almış olacağız.
Böylece bu taahhüt e, çok önemli çünkü binlerce kişi bunu soruyor.
Bu yalnız yasa, yasa değişikliğiyle
Yasa değişikliğiyle beraber.
Seçim sonrası oluyor.
birlikte, evet, bunu gerektirdiği için bunu bu şekilde yapacağız.
Seçim sonrasında yasa değişikliğiyle beraber.
Burada da herhangi bir sorun söz konusu değil.
Efendim, Ağustos öğretmen atamalarında bir e, sayı belli mi, rakam belli mi?
otuz bin, otuz bin işte bugün bugün onların kura çekimleri
otuz bin. Bunun artırılması talepleri de vardı.
Kurası vardı.
yapıldı bilgisayar ortamında ve bir Eylül itibariyle bu yeni belirlenen yerlerinde arkadaşlarımız görevlerine başlayacaklar.
Sayın Başbakanım, sözleşmelilerin çerçevesi belli mi? Yani siz sözleşmeli derken hangi grupları kastediyorsunuz?
Bütün hepsini kapsayacak.
Bütün hepsini kapsayacak.
Bütün hepsini, ayrım yok. Yani milli eğitimdi, sağlıktı, şuydu buydu, hangi nerede varsa.
Ben gelirken T R T'de bazı sözleşmeli arkadaşlar Sayın Başbakanımıza sorar mısınız dedi. Ben de utanarak soruyorum. Kurum personeliyim. Yani T R T'yi de kapsayacak mı Sayın Başbakan? Ki ayrı bir yasası var zannediyorum.
Şimdi, şimdi özel yasa, özel yasa olduğu için tabii pek bilemiyorum.
Yani beni T R T'ci olarak görmeyin. Şu anda ama biz Evet.
Kamuda yani şu anda özel yasa kapsamı değil de diğerlerinde bir defa hepsi olacak.
Anladım.
Bununla ilgili olarak da sizler ve yönetim Bu işi oturur konuşur. Gerekli düzenlemeler noktasında ne var ne yok onlara da bakılabilir tabii.
O zaman Sayın Genel Müdürümüzün biraz belki çalışması.
Evet. Yani emekli konusuna gelince bu konuyla ilgili olarak da bakınız ben burada bazı mukayeseler yapacağım. Biz bir defa emekli kardeşlerimizin yanında olan tek iktidarız. Ve bugüne kadar yanında olduğumuz gibi bundan sonra da olacağız. İntibak sorunları bizim sorunumuzdur. Bu işi biz hallederiz. Böyle sırtında affedersiniz yumurta küfesi olmayanlar bu işi yapamaz. Bunlar sadece atıyorlar. Bunlar da hesap kitap öyle bir şey yok. Bakın ben bir şey söyleyeceğim. iki bin iki yılı sonu S S K işçi emeklisi